Ergenekon davasından dolayı sanırım iki bin on bir iki bin on üç arasında iki yıllık bir mahkumiyetiniz olmuştu.
Evet.
E, ve tutuklanmanız da tam da e, bu araştırma yaptığınız Rusya gezisinden döndükten sonrasında olmuştu.
Evet.
Bunun bu araştırma konusuyla bağlantısı var mı bu Ergenekon meselesinde sizin tutuklanmanızı? Onu sormak isterim. Bir de konu çok uzayacak ama dediğim gibi sormazsam olmaz, sizi her zaman burada bulamıyorum. E, o dönemde e, cemaate mensup medyanın da bu konuyu ele alış şekli, size karşı yapılan haberler ve yorumlarda da bir e, belirgin bir e, nasıl söyleyeyim karşıtlık da e, gözüküyordu. Bu konuyla onların bağlantısını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu da toparlayıp söylersek e, programı öylece kapatalım.
Şimdi de ben şunu söyleyeyim. Çok ilginçtir. Bu Ergenekon operasyonları Türkiye'deki Ermeni meselesi konuda Türkiye'nin geri adımlar atmasında da ciddi bir rol oynadı. Bakın ben tutuklandım. Benim iddianamemde daha sonra benle ilgili verilen mahkumiyet kararının gerekçesi de, şimdi o kararların hepsi bozulacak tabii de, e, gerekçesi de ne diyor biliyor musunuz? Ben şununla suçlandım ve bundan ceza aldım. Mehmet Perinçek'in Ermeni meselesiyle ilgili yaptığı çalışmalar Türkiye'nin milli hassasiyetlerini kullanarak Ergenekon terör örgütüne propaganda amacı taşımaktadır. dokuz tane bu konuda kitap yazmışım. Onun üzerinde yayını, onun üzerinde kitabı yayına hazırlamışım. Dünyanın her yerinde bu konuda konferanslar vermişim. Dışişleri Bakanlığı adına vesaire de bilmem çalışmışım. Yani benim Ermeni meselesiyle ilgili yaptığım bilimsel çalışmaları Ergenekon terör örgütü faaliyeti olarak Ergenekon savcıları ve hakimleri e, hem kararlarında hem de iddianamelerinde bunu sayfalara yazdılar.
Yani bunu suç delili gibi mi gösterdiler?
Evet. Ve benim tebliğle işte neye bağlandığı çok, yani açık olarak Ergenekon operasyonunun ya da bütün bu olayın özünü de gösteren bir şey.
Neye bağlıyorsunuz bunu?
Türkiye'yi savunmayacaksınız. Türkiye'yi savunduğunuz an sizi e, içeri atarlar. Yani bu zaten Ergenekon'un amacı da oydu. Türkiye'de Türk ordusunu ve Türkiye'yi savunan milli güçleri zaafa uğratmak. Onları e, önlerindeki engel olarak gördükleri için kaldırmak ve kaldırıp da böylece Ermeni açılımını, Kürt açılımını vesaire diğer e, Türkiye'ye karşı bütün bu politikaları hayata geçirmek. Yani Ergenekon operasyonu bir cemaat meselesiyle ilgili. Ergenekon operasyonu Amerika'nın Türkiye'ye yönelik bir operasyonu. Cemaat de onun maşası. Oradaki nasıl diyeyim e, taşeronu oldu. Yani bunu sırf cemaat olarak söylemek doğru olmaz. Yani burada Amerika'nın Türkiye ile ilgili planları çerçevesinde bunlar yapıldı ve cemaati de taşeron olarak kullandılar. Türk hükümeti de Erdoğanlar da bunun bir parçası oldular. Yani Türk ordusunu tasfiye operasyonlarında, Türkiye'deki milli kuvvetlerin tasfiye operasyonunda
Ki babanız Doğu Perinçek de hapis cezası alanlardan biriydi.
evet evet ee, yani Amerika'nın bu operasyonunda taşeronluğu cemaat bizzat uygulamasını yaptı. Erdoğanlar da bu işin ortakları oldular. Erdoğanlar sonra pişman oldular mı olmadı. Yani artık kendi ifadeleriyle büyük hatalar yaptık, kandırıldık falan diyorlar. Kandırılmadılar ama en azından uyanmaları bile iyi olmuştur yani. Uyanmaları bile iyi olmuştur ama onların da burada bu işten sıyrılmak, işte vallahi kandırıldık biz de bilmiyorduk demeleri de tabii samimi değil yani. Biliyorlardı. Göz yumdular, içinde de bulundular. Ama sonunda tabii kabak onların da başına patlayınca ayrı bir manevra yapmak zorunda kaldılar. Ama cemaat bu işin içindeydi ve cemaat de benim bütün Rusya'daki, yani düşünün ben Rusya'da benim kitabım çıktı. Nisan ayında iki bin on birin Ermeni meselesiyle ilgili Rusya'nın en büyük, Moskova'nın en büyük kitap evinde prezentasyonu yapıldı. Takdimatı yapıldı, şeyi, lansmanı, herkes geldi. Büyük çok etki yarattı şu bu. O günlerde cemaat benle ilgili cemaat gazeteleri kampanya başlattılar. <laughs> Yani ben Rusya'dayken, yani ben orada bir Ermeni aşırı milliyetçi basını kampanya başlattı. Kol kola şeylerle birlikte bu kampanyayı yaptılar yani. Ve o tutuklanma sürecinin taşlarını döşediler.